Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de yine bir iğne oyası sizlerle paylaşmak istedim. Modelim çok kolay bir model, herkes rahatlıkla yapabileceği bir model. Modelimin alt kısmı bu şekilde. Yazmamın kendi renginde bir ip kullandım. Son olarak 6 tane burada zürafa var. 7.'yi yapıyorum. 7 ve 8. Ara yolumda 8 tane zürafamı yaptıktan sonra tekrar dönüş yapıp 8.'nin içerisine düğümümü yapıyorum. Burada 7 tane zürafam kaldı. Yine aynı yuvanın içerisine bir tane kirpiğimi yapıyorum. Aynı yuvanın içerisine ikinci kirpiğimi yapıyorum. İkinci kirpiğimi de yaptım. Tekrar ikinci kirpiğimin tepesine çıkıp düğümümü yapıyorum. Tekrar kirpiğimin içerisine girerek burada da aynı şekilde 3 tane kirpik yapacağım. 1. Yine aynı yuvanın içerisine giriş yapıp ikinci kirpiğimi yapıyorum ve üçüncü kirpiğimi de yaptım. Bu şekilde 3 tane kirpiğimi yaptım. Şimdi aşağıya yuvanın içerisine geçiş yapacağım. Ve buraya kenara tekrar aynı yuvanın içerisine bir tane daha kirpiğimi yapıyorum. Bu şekilde tamamladım. Şimdi ara yolum için devam edeceğim. 8 tane zürafa olana kadar devam ediyorum.
Bu şekilde bakın modelimin alt kısmını tamamladım. Üst kısmı için hemen dönüş yapacağım. Evet hanımlar, diğer bir iğneme sarı renk ipimi takarak dönüşüm yaptım. Şimdi motifim için şöyle, bu arada yazmamızın ters yönündeyiz. Yazmamızın düz tarafını çevirerek motifimizi düz tarafında yapacağız. İpimizi bu şekilde tutup ortadaki kirpiğimizin içerisine düğümümüzü yapıyoruz. Tekrar aynı kirpiğin içerisine girerek burada kirpiğimizi oluşturduk. Tekrar sarı kirpiğimizin içerisine girerek düğümümüzü yapıyoruz. Aşağıya inip tekrar buraya sinek kanadımızı yapıyoruz. Sinek kanadımızı yaptık. Bu şekilde. Şimdi bakın burada bu araya değil, bir önceki aranın içerisine girerek bakın şöyle yakınlaştırayım. İçerisine girerek buradaki düğümün hizasına gelerek buraya çıkış yapıp bakın burada bir tane küçük kirpik oluşturduk sinek kanadımızdan. Bu şekilde. Tekrar aşağıya inerek buraya yine sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Bakın aynı hizada olmasına dikkat edelim. Buradakiyle ipimizi çekelim. Bu şekilde oldu. Şimdi yine bu araya değil, bir önceki ipimizin arasına girerek yine düğümün hizasına gelerek buraya düğümümüzü yaparak yine bakın ikinci kirpiğimizi de oluşturduk. Devam ediyoruz. Yine ana yuvaya inişimizi yapıp buraya yine sinek kanadımızı yapıyoruz.
Tekrar bu araya değil, yanındaki ipin arasına girerek bakın bu şekilde burada düğümümü yapıyorum yine. Üçüncü kirpiğimi de oluşturdum. Bakın 1 2 3 oldu. Tekrar son kez ana yuvanın içerisine sinek kanadımı yapıp dördüncü kirpiğimi de oluşturacağım. Bu son kirpiğimiz olacak. Modelimiz çok küçük. Küçük bir motifimiz var. Karışık renkli yazmalar için muhteşem bir model. Bu şekilde dördüncü kirpiğimizi de yaptık. Bakın. Modelimiz de bu şekilde tamamlanmış oldu. İpimizi iyice çekip iplerin uçlarını temizleyerek modelimizin ortaya çıkmasını görelim. Şimdi ben birkaç tane daha yanına yapacağım. Modelin bitmiş halini hep birlikte görelim. Evet hanımlar, modelimin son bitmiş hali bu şekilde olacak. Böyle çıtı pıtı ve güzel bir model. Herkes de rahatlıkla yapabilecek bir model. Bunun fiyatına gelince yazması ipi karşı taraftan 250 liradan yapıyorum hanımlar. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.